Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Bugün size iki çeşit çekirdeksiz üzüm tanıtacağım. Şu elimde gördüğünüz Allison çeşit çekirdeksiz, salkım yapısı bu şekilde. Hatta şöyle beraberlerdi de ben koparttım. Salkım yapısı bu şekilde. Gördüğünüz gibi tane iriliği bu şekilde. Şimdi bunun yanında size yine bir çeşit daha tanıtacağım. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar, salkım yapısı bu şekilde. Tomson. Çekirdeksiz bir çeşit. Tane iriliği de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikisinin de şeyini keseceğim. İçini keseceğim, size iç yapısını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu Tomson'un iç yapısı çekirdeksiz bir üzüm. Tane iriliği bu şekilde. Şimdi Allison'un iç yapısını göstereceğim. Bunun da iç yapısı bu şekilde arkadaşlar. Tane iriliği de bu şekilde. İkisi de çekirdeksiz, ikisi de ticari bir üzüm. Bunlara hormon falan neye gerekmiyor yani şey etmek için. Doğal bir şekilde tane iriliği bu şekilde arkadaşlar. Bazen arkadaşlar soruyor Tomson nasıl bir çeşit diye. Tane iriliği falan ne bu şekilde. Şeyler de bu şekilde. Alisonlar. Herkese iyi günler dilerim. İlerleyen günlerde başka çeşitleri tanıtmaya devam edeceğiz inşallah.